Merhaba değerli izleyicilerimiz. Üçüncü aşamamız, üçüncü aşamamız temizliktir. Yani protez saçı o kirlerden, bantlardan temizlemenin püf noktaları, onları göstereceğim. Ee, öncelikle musluğumuzun suyunu açıp belli bir ısı, yani orta bir sıcaklıkta olması gerekiyor. Soğuğa yakın olması daha iyidir. Protez saçımızı ıslatıyoruz. Özel e, bakım şampuanı Hair Repair. Bunu kullanmanızı tavsiye ederiz. Bant bölgelerini ovalıyoruz. Bakın çok kolaydır. Yani protez saç bakımı diş fırçalamak gibi kolay bir işlemdir. Bunu her zaman söylerim. Bakın şu anda köpürmeye başladı. Ee, köpürmeye başlaması bizim tamamen solventten arındığını söylemekte. Kokusu da çok güzel. Yani protez saç bakımı gerçekten çok zevkli bir uygulamadır esasında. Yarım saatlik bir işlemdir. Bu nokta çok önemlidir. Ee, değerli izleyicilerimiz, protez saçı durularken çok iyi durulamamız lazım. Çok fazla da beklememek lazım ama iyice durulamamız lazım. Bak şu anda duruladık. Bu kadar. Şimdi havluyla kurulayacağız. Havlu, havluyla kurularken şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Saçımızı e, üzerine koyup ovalamadan onun yerine sarıyoruz ve suyunu alıyoruz. Suyunu almamız yeterlidir. Artık protez saçımızın bakımı tamamlandı. Krem ve diğer kozmetik ürünleri e, protez saç bantları yapıldıktan sonra uygulanması daha doğru olacaktır.
Ve şu anda kurulama işlemi yapıyoruz. Protez saçımızı suyunu alıyoruz. Herhangi bir ovalama işleminde bulunmuyoruz. Bu kadar.